Merhaba arkadaşlar, bugünkü videom biraz farklı olacak. Ee, burada cevaplarını yazan bir tane fasikül var. Ben de tabii cevaplarına bakmadan kafadan ataraktan üstlerini alacağım. Ve ne kadar e, yanlışım çıkarsa o kadar bardak su içeceğim. Hiçbir şekilde hile yok. Evet, başlayabiliriz. Cevaplarımızı yazalım. Evet arkadaşlar, bir sayfa yazdım üstlerine. Bakalım ne kadar yanlışım çıkacak. Birinci sorunun cevabı B. Ben A demişim. Bardak. Gördüğünüz gibi büyük bardakta bayağı bir yanlışım çıkarsa bayağı içmek çok zor olacak. Tokumda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, zor da olsa suyu bitirdim. Evet, ikinci soru Adana, ben Bursa demişim ya. Ya kendime inanamıyorum, bu kadar da şanssızlık olmaz. Zor da olsa yine bitti. Evet, sırada üçüncü sorumuz. Evet arkadaşlar, üçüncü soruya ce- cevabı Ceyhan ve ben de Ceyhan demiştim. Bir doğru çıktı şu ana kadar kendim. Evet, dördüncü soru Denizli'ymiş. Denizli demişim. Bu da doğru. Aa, beşinci <laughs> sorunun cevabı Ceyhan'mış. Adana demişim. Olamaz. Suyumuz burada. İçmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi bitti. Evet, sıra altıncı sorumuzda. Altıncı sorunun cevabı Bursa'ymış. Ben Ceyhan demişim. Üzgünüm. <laughs> Hocam. Bu da bitti. Evet, sıra yedi ve sonuncu sorumuzda. İnşallah bu doğru olur. Midem çok kötü. E, cevabı Denizli'ymiş. Ben de Bursa demişim. <laughs> Olamaz. Suyumuzu alalım ve içmeye başlayalım. <laughs> Bu da bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü yarışımız bu kadardı. Bunu arkadaşlarınızla yapabilirsiniz. Umarım siz de benim kadar çok su içmezsiniz. Bu kadar, özellikle de bu kadar büyük bir, yani uzun bir bardak olmazsa daha iyi olur. Görüşmek üzere.